İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle büyük bir yıkıma uğrayan dünyada ekonomik toparlanma için en önemli sektör otomotiv sektörü oldu. Kurulan fabrikalarda milyonlarca insan çalışıyordu ve otomotiv sektörü ülke ekonomisinin canlanmasında en önemli kalemlerden biri durumuna gelmişti. Başta Amerika ve Avrupa'da birçok marka tüketicilerin beğenisine sunmak için sürekli yeni model ve yeni özelliklerde otomobiller üretiyordu. Türkiye'de ise 1955 yılına kadar kamyonet, traktör, otomobil, otobüs hep yurt dışından ithal edildi. 1955 yılında ise Gebze Çayırova'da Türkiye'nin otomotiv endüstrisinin temeli atıldı ve Türk Otomotiv Endüstrileri Anonim Şirketi kuruldu. Fakat burada montaj ağırlıklı üretim yapılıyordu. Parçalar yurt dışından geliyor, Gebze'de birleştiriliyordu. Kamyonlardan sonra kamyondan otobüs karoserli kamyonlar, yani Türkiye'nin sadece karoseri yerli ilk otobüsleri ve traktörlerle Türkiye otomotiv sanayindeki ilk adımlarını atmış oldu. Fakat bu yeterli değildi. Özellikle yurt dışından gelen Amerikan ve Avrupalı otomobiller Türk halkının beğenisini toplamış ve gerek bireysel kullanımda, gerek dolmuş, gerekse de takside Anadolu'nun yükünü çekiyordu. Fakat Türkiye dışarıdan alınan araçların maliyetleri, yedek parça sıkıntıları, dışarıya ödenen paralar bir kenara dursun, yerli, Türkiye'de üretilmiş, bizim diyebileceğimiz bir aracın hayalini çoktan kurmaya başlamıştı. Tamirhanelerde, kahvehanelerde konuşulan konu ya futbol, ya siyaset ya da otomobil oluyordu. Çünkü kamyon üretiyorduk. Belki montajdı ama bizim diyebileceğimiz bir kamyondu. Neden Türkiye'de bir otomobil üretilmesin ki düşüncesi işte 1955'ten sonra güçlendi ve ilk kıvılcım 1958'de atıldı. Almanya'da mühendis bir gazetecinin tasarımı olan Fulda Mobil, gerek küçük yapısı gerekse de basitliğiyle üretimi ve montajı kolay bir mikro otomobildi. Türkiye'de yüksek mühendis Orhan Çırağan'ın da girişimiyle dünyanın birçok ülkesine üretim için lisans veren Fulda Mobil, Türkiye'de devrim araçlarından tam 3 sene önce 1958'de Nobel adıyla İstanbul'da üretime başladı. Nobel küçük ve klasik bir otomobil, fakat Nobel'i diğer klasik otomobillerden ayıran özelliği ise 1950'li yıllarda Türkiye'de seri üretime girmiş ilk otomobil olması. Tasarım, mühendislik, marka ve lisans bize ait değildi. Sadece üretim lisansını almıştık. Yine de Türkiye'de üretilen ilk otomobilimizdi Nobel ve o dönem ilk Türk otomobili olarak tanıtıldı.
Türk milleti kendi ülkesinde bir otomobil üretilmesini çok istiyordu ve Nobel bir ilkti. Fakat bu süreç kısa sürdü. 1958'de başlayan üretim 1961'de son buldu. Nobel küçüktü aslında. Mikro otomobildi. Tam bir Avrupa aracıydı. Türkiye'deki geniş ailelere hitap etmiyordu. Bizim yollarımıza uygun değildi ve üretimin durdurulmasının en büyük sebebi aslında 27 Mayıs 1960'ta askeri juntanın yönetime, milletin iradesine el koymasıydı. 1960 darbesinden sonra Türkiye'nin otomobil serüveninde bir ilk yaşandı. Dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in emriyle Eskişehir'de Devlet Demiryolları'na ait Cer Atölyesi'nde 24 mühendisten oluşan bir ekip kuruldu.
Ülkenin ilk yerli otomobilini imal edeceğiz.
Otomobil mi? Biz otomobil imal edeceğiz.
Ekibin görevi tamamen yerli kaynaklarla üretilmiş, Türk mühendisinin ellerinden çıkmış, %100 yerli ve milli bir otomobil yapmaktı. Fakat bunun için sadece 129 günleri vardı. Filmlere de konu olan Türk mühendisinin azmi ve başarısının en net örneği devrim otomobili. Emek, inanç ve gururun bir simgesi oldu aslında devrim. Bir otomobilin rakiplerinden farklı ve benzersiz şekilde tasarlanması, motorunun üretilmesi, tetkiklerinin yapılması, kısacası dünya devlerinin bile yeni bir otomobil üretmek için en az bir yıla ihtiyacı varken devrim sadece 129 günde tasarlandı, motoru yapıldı, tecrübe edildi ve nihayet 29 Ekim 1961'de Ankara'da Cumhuriyet Bayramı'nda ilk kez halka gösterildi. Adı devrimdi. Siyasi çekişmelerin, krizlerin ve çıkar yarışlarının içinde 24 inanmış, gönül vermiş mühendisin Türk milletinin isterse neleri yapabileceğinin açık göstergesiydi. Dönemin gazeteleri devrimi bir israf, bir hayal olarak göstermişti. Atılan başlıklar, bütçe kısıtlamaları, rant kavgaları arasından çıkmış inancın otomobiliydi aslında devrim. Fakat olmadı.
Ne oldu?
Benzin bitti paşam.
Garp kafasıyla otomobil yaptık. Ama şark kafasıyla benzin koymasını unuttuk.
Peki başka etmenler var mı? Hemen İstanbul'a telex çek. Manşeti değiştirsinler. Devrim yolda kaldı. Fırla.
Çünkü biz Batı kafasıyla otomobil ürettik ama Doğu kafasıyla benzin koymayı unutmuştuk.
Demiryolları nakliye şefliği aradı. Otomobilleri yüklemeden önce benzin depolarının boşaltılmasını istiyor. Yangın emniyeti içinmiş.
Emniyet mi? Niye?
Yani lokomotiften kıvılcım sıçrayıp depoları tutuşturma tehlikesi varmış.
İyi de Gündüz Bey, otomobilleri biz kapalı vagonda götürüyoruz zaten.
Biliyorum, biliyorum ama talimatname böyle, yapılacak bir şey yok. Uymak zorundayız.
Nasıl yani? Benzin koymak mı? Yani bir benzini koyamadık mı? Memlekette hiç mi benzin kalmadı? Yani biz koca otomobili yaptık, yürüttük ve benzin mi koymamışız? Evet, birçok kişi böyle düşündü belki ama farklı düşünenler de vardı. Mesela otomobil üretmenin ülke ekonomisine zararları büyük olabilir ya da zaten kim alacak ki, ülkede zengin yok. Ne yani, köylü mü alacaktı otomobili? Hem biz kime satacaktık bu arabayı? Koskoca Avrupa bizim ürettiğimiz otomobili neden alsın ki? Hani o hep duyduğumuz, belleğimize kazıtılan bir cümle vardı ya.
Önce bir toplu iğne yapalım da sonra otomobil faslına geçeriz.
Şimdi sokaklarda Türk malı otomobil dolaşsa fena mı olur?
Biz istesek de yapamayız.
İşte bu cümlenin kurbanı oldu devrim. Kimsenin önünde diz çökmemiş, yedi düvele kafa tutmuş bir millet, yanlış ellerin yönetiminde biz istesek de yapamayız bilincine mahkum bırakıldı. Devrim 1961'de üretildi, yapıldı, yani yola çıktı. Hatta hani o gitmeyen araba vardı ya, işte o araba aylarca Ankara sokaklarında gezdi.
Alt tarafı benzini bittiği için otomobil durdu. O da sadece 5 dakikalığına.
Gazeteleri görmedim mi oğlum? Kayıtlara böyle geçti artık. Bundan 50 yıl sonra devrim arabası denildiği zaman herkes ha o yürümeyen otomobil mi diyecek.
Kim ne derse desin biz bu otomobilleri yaptık. Hiçbir şey bu gerçeği değiştiremez.
Biz bu işi başarmışken çok uzaklarda, yani savaşın izlerini taşıyan, daha teknoloji konusunda esamesi okunmayan bir ülke Güney Kore'de ise otomobil üretimi için 13 seneye ihtiyaç vardı. Güney Kore'nin dünya devi otomobil markası devrim otomobilinden 6 yıl sonra yerli otomobilinin ilk adımını atmış ve motor şirketini kurmuştu. Fakat ilk aracını üretmesi için daha 13 yıla ihtiyacı vardı. Kim bilir, belki de o gün 129 günde insanüstü bir çabayla üretilen devrimin benzini bittiğinde birileri benzin koysaydı ya da o günün gazetelerinde atılan o renkli hayal manşetlerinin gururunu yaşasaydı birileri, belki de bugün 60 yıllık bir otomobil sevdası yerine dünyanın en büyük fuarlarında kendi markamızın yeni çıkan otomobillerini tanıtıyor olacaktık.
İnşallah Türkiye'nin ilk yerli otomobilini yapacağız.
Ne diyorsun?
1959 yılında Vehbi Koç'un kurduğu Otosan, Nobel 200'ü bile unutturacak ve ilk yerli seri üretim otomobil olarak anılacak, Türk insanı tarafından çok sevilecek bir otomobil olan Anadolu, 1966'da üretecek ve 1984 yılına kadar bu serüven devam edecekti. Kaportası alışık olduğumuzdan farklıydı, metal değildi. Üretim maliyetleri sebebiyle fiberglass'tan üretilmişti. İlk tasarımı İngiliz Reliant ve Ogli Design şirketleri tarafından yapılmış, şasi ve motor Amerikan menşeiydi. Ama bizimdi, bizdendi. Çünkü ismi Anadolu'du. Çünkü Anadolu otomobiline biz şiirler bile yazdık.
Koşarsın, aşarsın, coşarsın Anadolu'm benim.
Adının bizden olması bile yetiyordu dedik ya, Murat hikayesi de aynıydı bizim için. İtalyan markasının üretim lisansını aldık. Önüne Murat koyduk. Artık o da bizimdi, bizdendi. Çünkü Türk ismi vardı üzerinde. Sonra meşhur kuş serisi Şahin, Doğan, Kartal ve dağların adını verdik yine otomobilimize. Görkemli bir ismi vardı. Toros dedik adına. Aslında biliyorduk bizim olmadığını. Verdiğimiz isimler bile bizi mutlu ediyordu. Biz yerli otomobil hayaliyle 60 yıl geçirdik. Çok serüvenler yaşadık ama içimizdeki o pembe hayal hiç kaybolmadı.
Tarih 27 Aralık 2019 ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye'nin doğuştan elektrikli otomobili togg görücüye çıktı. Tarihte tekerrür etmedi değil. Yine pembe bir hayal dendi. Hani nerede, ben onu yollarda görmüyorum dediler. Prototip yapmakla bu iş olmuyor dediler. Fabrikası nerede diyen oldu. Benzinlisini yapamadık, elektriklisini mi yapacağız dediler. Yani yine taş koymaya çalıştılar. Ama TOGG'un kaderini devrimi yapan inançlı, geleceği gören mühendisler çizdi. Yılmadık, söylenenlere kulak asmadık ve inandığımız yolda devam ettik. Cumhuriyetimizin 99. yaş gününde bizim, yerli, Türkiye'de üretilmiş Türkiye'nin otomobili yola çıkmaya artık hazır. Tüm güzelliği ve teknolojisiyle sadece Türkiye'ye değil, dünya otomobilleri arasındaki yerini alıyor. Biz 60 yıllık hayalimize kavuştuk. Bundan belki yıllar sonra ilk yerli otomobil hikayemiz artık mutlu sonla bitecek ve yeni yerli markalarla yeni hikayeler yazacağız.
Ya yaparsak?